Merhaba gençler, A Y T Biyoloji çalışmasıyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sizlerle duyu organları ile ilgili sorular çözüp önemli notlar alacağız. Hadi başlayalım. Göz küresinin şeklinin bozulması ile meydana gelen göz kusurlarına ait görseller numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre verilen göz kusurları aşağıdakilerden hangisidir? bir ve iki numarayla iki tane farklı göz kusuru bizim için verilmiş. Hadi gelin inceleyelim. Öncelikle bir numarada dikkatimizi çeken görüntü, kişinin görüntüsü nereye? Bakın bizim retinanın hemen ön kısmına. Şurada biraz daha detaylı gösterelim. Normalde görüntünün buraya, yani retinaya düşmesi gerekirken ne yapmış görüntümüz? Retinanın hemen ön kısmına düşmüş. Biraz daha bunu isterseniz şurada detaylı olarak göstermeye çalışayım. Göz küremiz ve optik eksenimiz. Baktığımızda var olan bir cismin görüntüsü ne yapacak? Retinanın önüne düşecek. Öyleyse göz optik eksenimizin normalden daha uzun olduğunu gözlemliyoruz. Peki görüntümüz burada, retinamız mevcut ve görüntümüz bunun önüne düşmüş. Öyleyse optik eksen normalden daha uzunsa ya da göz merceğinin kırıcılığı artmışsa biz bu durumu miyopi olarak adlandırıyoruz. Peki birinci öncülde verilen bir numarayla gösterilen göz kusurumuzun miyopi olduğunu gözlemledik. İkinci verilen durumda ise yine göz optik eksenimize bakalım birlikte. Ne yapmış göz optik eksenimiz? Bu sefer önden arkaya doğru basıklaşmış, yani kısalmış. Nereden anladım? Optik eksene baktığımda retina, görüntü ise hemen bakıyorum iki numarada, görüntü ise retinanın arkasında yer alıyor. Öyleyse görüntümüz, yani var olan, hemen şöyle basitçe bir görüntü koyalım. Retinanın arkasına düşmüş. Görüntü retinanın arkasında. Ne demek oluyor bu? Aslında normalde optik eksen şuymuş. Ama ne yapmış? Bakın kısalmış, yani basıklaşmış. Biz bu durumu ise hipermetropi Hipermetropi olarak adlandırıyoruz. Öyleyse bana hangi göz kusurları olduğu sorulmuştu. Bir numaranın miyopi, iki numaranın hipermetropi olduğu B seçeneği bizim için doğru cevabımız. Sıradaki sorumuz gelsin. Kokunun algılanma sürecinde gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen olayların sıralamasının doğru olması için hangi ikisinin yeri değiştirilmelidir? Hemen kokunun algılanma süreciyle ilgili basamaklar bizlere sunulmuş ama bir karışıklık var. İki tane basamağın yerini değiştirerek bu karışıklığı çözmemiz isteniliyor. İlk öncüle bakalım. Koku moleküllerinin mukus içerisinde çözünmesi. Biz öncelikle isterseniz adım adım basitçe bu işi bir yazalım. Burnumuz nasıl koku alıyor? Bunu bir gözlemleyelim. Koku molekülleri mukus tabakası içerisinde çözünür. İki, mukus içerisinde çözündüğünde bizim reseptörlerimizin ki burada kemoreseptörlerin dendrit uzantıları mukus içerisinde yayılmıştır. Bu reseptör hücrelerinin aksonları ise koku soğancığıyla ne yapmıştır? Sinaps yapmıştır. Öyleyse ikinci aşamada bizim çözünmeden sonra reseptörler tarafından koku moleküllerinin algılanması gerekiyor. Hemen bakalım. Reseptör ne yaptı? Algıladığı impuls oluşmak üzere. Üçüncü aşamada uyarı artık impulsa dönüşüp impuls oluştu, koku soğancığına taşındı. Koku soğancığına taşındı. Koku soğancığı zaten bundan sonraki süreçte ne yapacaktır? Koku talamusa uğramadığı için talamusa uğramadan doğrudan korteksteki ya da uç beyindeki değerlendirileceği kısma gidip algılanacaktır. Öyleyse ne yapacaktır? Uç beyin ya da korteks olarak adlandırdığımız yapıda değerlendirilecektir. Sıralamaya baktığımızda bir koku moleküllerinin mukus içerisinde çözülmesi öyleyse bir numara bizim için gerçekten de bir numara olarak karşımıza çıktı. Uyarıların impulsa dönüştürülerek koku soğancığına ulaşması bu üç numara olmalıydı. Öyleyse bu üç numara olarak karşımıza çıktı. Üçte reseptörlerin koku molekülleri tarafından uyarılması. Bakın reseptör uyarılması ikinci sırada gerçekleşmeliydi. Öyleyse ikinci sırada ne yaptık biz? Reseptörlerin uyarılmasını aldık. Ve son olarak beyin kabuğundaki koku merkezine ulaşan impulsların değerlendirilmesi, bu ise son olarak gerçekleşecek. Yani dördüncü sırada gerçekleşecek. Doğru sıralamayı yapmak üzere hepinizin gördüğü gibi iki ve üç numaranın ne yapması gerekiyor? Yer değiştirmesi gerekiyor. Öyleyse iki ve üç seçeneklerin yer aldığı C seçeneği doğru cevabımız. Sıradaki sorumuz gelsin.
Korti organı işlev görmeyen bir kişide aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Bu iki bin yirmi üç yılı A Y T'de çıkmış bir sınav sorumuz. Hemen bakalım. Korti organı işlev görmüyormuş. Buna göre dış ortamdaki ses dalgalarının kulak zarına iletimi engellenir. Öncelikle korti organının nerede olduğunu bir hatırlayalım birlikte. Şimdi kulağımızın yapısına baktığımızda hemen inceleyelim. Kulak yolumuz, kulak zarı, kulak zarına bağlı olarak çekiç, örs ve üzengi kemiklerimiz ve bunun bağlı olduğu oval pencere. Bizim üzengi kemiğimizin bağlı olduğu oval pencere. Oval pencere işte bizim salyangoz adını verdiğimiz yapının hemen bulunduğu giriş kısmıdır. Salyangozun içerisinde üç tane kanalımız var. Vestibular, timpanik, kohlear. Ortada bulunan kohlear kanalımızda var olan titreşimlere, mekanoreseptör olarak adlandırdığımız titreşimlere duyarlı reseptörümüz kulak zarından gelen ses dalgasının, bakın burada ne yaptı? Kulak zarında titreşimler haline dönüştü. Orta kulakta bulunan çekiç, örs, üzengi kemikleriyle şiddeti artırılır ve ne yapılır? Öncelikle vestibular kanala, sonra timpanik ve en son kohlear kanalındaki korti organındaki tüycükleri titreştirir. Bu titreşimler impulslara dönüşerek ne yapılır? Duyma olarak merkezi sinir sisteminde algılanır. Bize korti organı ta-, ta-, çalışmıyor dediğine göre anlarız ki salyangozun içerisinde bir sıkıntı var. Dış ortamdaki ses dalgalarının kulak zarına iletimi, yani şu bölümde herhangi bir problem yok demektir. Öyleyse A seçeneğimizin yanlış olduğunu gözlemledik. B. Orta kulaktan iç kulağa ses dalgaları iletilemez. Orta kulaktan iç kulağa ne yapıyoruz? Bakın orta kulakta kulak zarıyla incelediğimizde salyangoz arasında bulunan bölüm çekiç, örs, üzengi kemikleri. Bu bölümde bir problemimiz yok. Öyleyse bu iletilebilir. Yani hangisi olması beklenirdiğine göre bu beklenmediğine. C. İç kulakta impuls üretimi gerçekleştirilemez. Biraz önce bahsetmiş olduğum olayda korti organı mekanoreseptörleri uyarıldı ve bu titreşimler ne yapıldı? İncelediğimizde impuls olarak beyne iletilip algılandı. Korti çalışmıyorsa iletilemez. Doğru bir ifade oldu. Öyleyse C seçeneğimizin doğru olduğunu buradaki inceledik. D. Yarım daire kanalları işlev göremeyeceği için denge kaybolur. Yarım daire kanallarına baktığımızda Bunun dengeyle ilgili olduğunu söyleriz. Yani korti ile ilgili değildir. Öyleyse yine ne yapmadık arkadaşlar? Bu kısmı almadık. E. Dış ortam ile orta kulak arasındaki hava basıncını ayarlanmaz. Biz hava basıncının östaki borusu aracılığıyla ayarlandığını, düzenlendiğini biliyoruz. Yutağa açılan östaki borusu sayesinde ne yapacaktır? Basınç ayarlaması gerçekleştirilecektir. Yine korti ile ilgili değil. Öyleyse, öyleyse korti organı işlev görmeyen bir kişide iç kulakta impuls üretimi gerçekleşmez. Doğru cevabımız oldu.